Ben doğruları söyleyeyim. Yanlışın yanlış olduğunu zaten insanlar kendisi çözebilir diyenler. Ben kafirlerin, zalimlerin, müşriklerin, münafıkların hakkında konuşmayayım. Zaten insanlar onları kendileri anlar diyenler. Allah senin gibi düşünmüyor. Allah gösteriyor. Çünkü insanların büyük bir çoğunluğu görmüyor. Gören de uzun zaman sonra görebiliyor. Halbuki derhal görmesi lazım. Bu mesele sonraya bırakılamaz. Herkesin kendisinin anlayışına terk edilemez. Yanlışa yanlış demek zorundadır Müslümanlar. Kafiri de göstermek zorundadır. Zalimi de göstermek zorundadır. Kafire bir kelime konuşmayanlar, zalime bir kelime konuşmayanlar görevlerini sadece İslam'ın bir takım noktalarını anlatarak görevlerini yaptıklarını zannetmesinler. İbadetten, ahlaktan, maneviyattan bahsetmekle görevlerini yaptıklarını zannetmesinler. Göstermek zorundasın. Sadece doğruları değil, yanlışlara da vurmak zorundasın.